Sevgili Öğretmence TV gönüldaşlarım, iyi Ramazanlar diyorum, sağlıklı mutlu Ramazanlar diyorum. Her şey gönlünüzce olsun diyorum. Çünkü bu Ramazan biraz ki herkesin yüzü gülmüyor. Kimsenin yüzü gülmüyor yani. Biraz bu ekonomik sıkıntıdan dolayı, ülke şartlarında geleceğimizi görememekten dolayı böyle bir hüzünlü diyelim. Allah beterinden korusun bir Ramazan. Ben çocukluğuma ve gençliğime gitmek istiyorum, eski Ramazanları İstanbul'da. Evet, ne kadar cıvıl cıvıldık, ne kadar neşeliydik. Ay böyle ille sahura ben de kalkacağım diye ısrarlar. Ailece oruç tutacağız diye işte bizi kıramazlar, kalkardık ama bize yarım gün tuttururlardı dayanamayız diye çocukluğumuzda. O top seslerini beklerken heyecanımız, neşemiz, cıvıl cıvıl iftarı beklerken sevincimiz, merakımız, radyonun başında iftar saatini beklerdik. Gülhane Parkı'nı hatırlıyorum ben. Gülhane Parkı'nda Ramazan eğlenceleri olurdu. Hacivat ve Karagöz olurdu, İbiş olurdu. Kantolar olurdu. Kanto söylerlerdi. Rahmetli Nurhan Damcıoğlu başta olmak üzere. Türk sanat müziğinde sazlar çıkardı. Sazlar çıkardı. Diğer gazinolarda, aile gazinolarında fasıllar olurdu. Ve çok şenlikli geçerdi. Bakkal amcaların tutmuş olduğu veresiye defterlerini sessiz sedasız gelen durumu iyi olanlar, zenginler o hesapları gizli gizli kimin ödediği belli olmadan kapatırlardı. Öyle bir hayır yaparlardı. Ve Ramazan'ı iple çekerdik. Nasıl geçtiğini anlamazdık. Komşular komşulara, tanıdıklar cıvıl cıvıl iftara giderlerdi. Hep birlikte iftarlar olurdu. Kalktınız mı diye <clears throat> ışık görmeyince komşular gelir kaldırırlardı. Gelerek kaldırırlardı. Işığınız yanmadı, kalkamadınız mı diye. Böyle çok güzel çocukluğumda, ışıl ışıl gençliğimde Ramazanları hatırlıyorum. Biraz videoda da resimlerini koydum. Eski resimleri anlatan, Ramazanları anlatan. Evet, o Ramazanlara kavuşmamızı diliyorum. Herkese sağlık, afiyet, iyi Ramazanlar diliyorum.